Herkese merhaba, W M F Mutfağı'nda birlikteyiz. Bugün sizlerle yılbaşına özel bir tatlı yapacağız. Bunun için de pavlova seçtim ben. Ee, üzerini güzel berilerle ve farklı e, kırmızı meyvelerle süsleyeceğiz. Ee, ama önce merengini yaparak başlamak istiyorum. beş tane yumurta beyazı kullanacağım bu tarifte. Yumurtalarımın sarılarını da ayrıyeten E, kremamda kullanacağım. Yani içerisinde bir pastacı kreması yapacağız. Sarılar da oraya gelecek. Bunu yaparken e, en hassas noktası kesinlikle içerisine yumurta sarısı girmemesi. Eğer yumurta sarısı girerse merenginiz istediğiniz gibi kabarmaz. Ayrıyeten çırpma kabınızın da tamamen kuru olması gerekiyor. Sarılarım burada beni beklesin. Ben merengimi yaparak başlamak istiyorum. Yumurta beyazlarını hafif çırpmak istiyorum. Orta devirde, sonra yüksek devirde. Şu anda yumurta beyazları beyaz değil. Ne zaman ki hafif beyazlamaya başlayıp içerisinde çırpma telinin ayak izlerini gördüğünüzde şekeri eklemeye başlayacağız. Evet, yavaş yavaş kabarmaya başladı. O ayak izlerini de gördük ve şekerimizi e, bir ile iki dakika suretle yavaş yavaş ekliyoruz içeriye. Arada bir mikseri durdurarak biraz etrafını sıyırmanız gerekebilir. Gördüğünüz gibi şu anda biraz daha var. Biraz daha çırpacağım dolayısıyla. Çünkü elimle böyle güzel bir şekil verebilmek istiyorum. Oldu. Gördüğünüz gibi ayakta duruyor ve çıkarttığımda ki kıvamı bu.
Ve aslında normalde e, ben tepsideki kağıdı birazcık buruşturdum. Çünkü böyle kalkıp durmasını istemiyorum. Daha rahat e, yatışsın diye tepsinin içerisine. Yapmak istediğiniz ölçü kadar pavlovanın buraya dairesini çizerseniz, mesela sunum tabağınıza ne kadar olmasını istiyorsanız o sizin bir e, rehberiniz olur, olur. Ona göre o büyüklükte bir pavlova yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir kuş yuvası gibi böyle ortasını doldurabileceğim bir şekilde istediğim büyüklüğe kadar açıyorum. Aslında bu en iyi ellerimizi kullanarak oluyor. En sağlıklı, en güzel şekli elle verebiliyoruz. Biraz böyle yükselteceğim. Yüksek kenarlar istiyorum çünkü. Böyle içerisine oyarak şu el hareketiyle. Altını çok da ince yapmamanız lazım. Çünkü içerisine krema dolduracağız. Böyle açtım. Ve artık ellerimi kullanacağım. Üzgünüm. Ellerime şekil verdim. Ortasını çok güzel bir şekilde açtım içerisine krema koyabilmemiz için. Ee, ve şimdi bunu fırında yüz derecede e, çok az fan ile e, iki saat süreyle bir ile iki saat arası pişireceğim. Fırına veriyorum. O esnada o olurken ben pastacı kremamı hazırlamak istiyorum. Kremayı da hazırlayayım ki o da soğusun. dört yüz elli milim gram sütüm var. Sütüm ısınırken ben şeker, nişasta ve yumurta sarılarımı karıştıracağım. Şeker, seksen gram şekerim var, nişastam var kırk gram ve yumurta sarılarım var. Bunları karıştıracağım. Karıştırdığınız zaman önce böyle bir koyu bir kıvam olur ama sonrasında bu yumuşayacaktır. Yani aslında şu anda e, kremayı yapacak, sütü bağlayacak olan malzemeleri hazırlıyoruz. Sütün içine eklemeden önce hepsini birbirine karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş karıştırdım ve karıştırırken de Evet, sütüm hafif ılındı. Bağlayıcı yani slurry dediğimiz nişasta karışımımız, nişasta, yumurta ve şeker karışımımız. Aslında slurry nişasta ile suyun karıştırılması ve yaptığınız bir sıvı yemeğe, çorbaya eklenmesine denir. Hani bu çorbaları bağlamak için kullanırız ya, işte o. Ee, biz bugün bunu pastacı kreması için yapıyoruz ama şu anda sütüm ılındı. İkisi bu soğuk, bu sıcak olduğu için önce bir temperleyeceğim. Yani ikisinin derecesini birbirine yaklaştıracağım. Neden yapacağım bunu? Topaklanmaması için. Aynı zamanda yumurtayı da e, çok sıcağa eklersem yumurta aniden pişer. Dolayısıyla ikisinin ısısını birbirine yaklaştırıyorum. Yani aslında slurry'mi biraz ısıtıyorum. Ve şimdi kremamı pişirmeye başlıyorum. Evet. Altı fokurdamaya başladı. Fokurdamaya başladıktan bir dakika sonra kremam pişmiş demektir. Altını söndürüyorum. Altını söndürdükten sonra içerisine biraz tereyağı ekliyorum. Aslında orijinal pavlova reçetesinde sadece çırpılmış krema eklenir. Ama ben şekerini çok azaltarak pastacı kremasıyla çırpılmış kremayı karıştırarak eklemeyi tercih ediyorum. Çünkü benim için daha lezzetli oluyor. Tabii pavlovanın altında kullandığımız mereng de aşırı tatlı olduğu için tat dengesine çok dikkat etmek gerekiyor. Pastacı kremasını ben lezzet için kullanıyorum. Ee, şekerini çok çok azaltıyorum ve e, çırpılmış kremayla karıştırıyorum. Evet, kremam da hazır. Pavlovamı kontrol edeceğim ve ondan sonra ikisini birleştireceğim. Evet, pavlovam fırından e, pişmesi bitti ve biraz fırında beklettim tamamen kuruması için. Pastacı kremamı soğuttum ve çırpılmış krema ile karıştırdım. Berrylerim var, yani kırmızı meyvelerim. Ve şimdi e, sunuma geçmek istiyorum. Kremayı yavaş yavaş Sıkıyoruz. Biraz çilek kullanacağım. Çilekleri önceden dörde böldüm, dilimledim. İçlerine peçete koydum suyunu alsın diye. Biraz frambuaz kullanacağım. Frambuazları bölmeden kullanıyorum. Biraz böğürtlenim var. Böğürtlenleri böleceğim. Gelişigüzel atıyorum. Size biraz pavlova'dan bahsetmek istiyorum bu sırada. Pavlova, Anna Pavlova diye bir Rus balerinin eteğinden esinlenerek yapılmış bir tatlıdır. Anna Pavlova Rus balerin e, Avustralya'ya gidiyor ve Avustralya'da Avustralyalı bir şef e, Anna Pavlova'ya aşık oluyor. Ve ona olan aşkını ithaf etmek için de onun eteğinden esinlenerek pavlova tatlısını yaratıyor. Yani aslında oldukça romantik bir hikayesi var. Kumkuatlar kullanıyorum böyle yılbaşı, çünkü yılbaşında biraz böyle portakallar, işte kış gelmiş olur vesaire. Kumkuatı da o yüzden tercih ettim. Siz sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz. Pavlova'yı herhangi bir meyveyle hazırlayabilirsiniz. Sadece çilek bile olur. Harika oluyor. Şimdi en güzel kısım frenk üzümlerini yerleştirmek. Çileklerimin küçük ve güzel olanlarını yeşil kısımlarını böyle makasla güzelce temizledim. Onları da dekorasyon olarak kullanacağım. Evet, şimdi sıra geldi biraz yeşil eklemeye. Nane yapraklarım var. Nanelerimin böyle en üstündeki tepelerini aldım. Pavlova'yı isterseniz daha küçük porsiyonlar halinde yapabilirsiniz. Minik pavlovalar hazırlayabilirsiniz. Tek kişilik porsiyonlar. Biz bugün yılbaşına özel böyle bir kutlama pastası niteliğinde hazırladık pavlovayı. O yüzden biraz büyük oldu. Şöyle çiçekler de ekleyelim.
Evet, ben bugün sizler için yılbaşına özel bir tatlı yaptım. Pavlova yaptım. İçerisinde kırmızı meyvelerle süsledim. Nane yapraklarıyla taçlandırdım. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken almışsınızdır. Afiyet olsun.